Yarın Hazan öğretmenle bir konuşalım da şu sınıfını bir değiştirelim artık ha.
Hani bugün değiştirecektik?
Bugün benim biraz işlerim vardı oğlum ama yarın söz.
Ee, anneciğim, yarın babanın yine işleri var. Biz gideriz, tamam mı?
Tamam.
Üzülmüyorsun artık değil mi?
Kim ne derse desin.
Sizin dediğinizi dinleyeceğim.
Kıllı oğlum benim.
Hadi şimdi gözlerini kapat. Oh, masal anlatayım mı sana?
Hayır, büyüdüm ben.
Tabii ya, koca adam oldu o. Masal da neymiş?
Tamam, ben bir şey demedim. Nasıl istiyorsanız.
Hadi bakalım, Allah rahatlık versin.
Geceler bir tane.
İyi misin?
Sen yanımda olduğun sürece evet. Tahir.
Hı.
Buraya gelen adamlar. Genco'nun işi mi? Ya emin misin?
Eminim nefesim. Bizim buralarda olmaz böyle şeyler.
Beni çok korkutuyorsun.
Niye?
Deli Tahirlik yapmazsın değil mi?
Vallahi daha hesabım kapanmadı onunla.
Annem bir konuda haklı.
Neymiş o?
Yani bizim düşünmemiz gereken artık bir çocuğumuz daha var.
Haklısın.
Bence kız.
Gerçekten mi? Öyle mi hissediyorsun?
Sanki.
O zaman paşam bu işe biraz bozulacak.
Yani ondan daha çok sevdiğini düşünürse evet.
İkisi de benim evladım. Ayırmam ben onları.
Ben seni kız babası olarak düşünemiyorum.
Niyeymiş?
Hem kızı fazla sıkarsın, hem de aşık olursun.
Aşık olabilirim. Ama sıkmam ben kızımı.
Diyorsun. İyi göreceğiz.
Göreceğiz. Göreceğiz Allah'ın izniyle. Kız olursa sana benzesin. Umudu, inadı hiç bitmesin. Affetmeyi bilsin. Kin tutmasın. Ama kör de olmasın. Sevsin. Çok sevsin. Ama köle olmasın. Saygılı olsun.
Ama kendini de ezdirmesin.
Bunları birlikte öğretelim olur mu?
İnşallah.
Yiğit sınıfa döndüğü için çok sevindi.
Evet, ben de çok sevindim. Dün çok ağladı. Yani sordum ama söylemedi. Ondan mıydı?
Afişleri görmüşsündür.
Evet, gördüm. Bugün kaldırmışlar herhalde. Dün görmüştüm.
Afişleri beğenmeyen birileri evi taşladı. Tahir'le ben Genco'nun yaptırdığını düşünüyoruz.
Hiç şaşırmadım. Ondan her şey beklenir.
Hazan, sen iyi misin? Melek nasıl?
Ne zaman konuyu açsam kaçıyor benden. Bu da beni korkutuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Üstüne de fazla gitmek istemiyorum. Bilemedim.
Ben konuşsam, yani insan bazen içinde yaşadıklarını ailesinden birine anlatamıyor. Melek belki bana anlatır ha?
Gerçekten. Bence sen en doğru kişisin. Yok seni niye arasın? Çok sağ ol.
Merak etme, her şey düzelecek.
Benim derse gitmem lazım.
Tamam, iyi dersler.
Sağ ol.